Milli mücadelenin ilk kitlesel direnişini gerçekleştirmesi bakımından çok önemli bir yere sahip olan güzel Ödemiş'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü hepimize kutlu olsun.
Ödemiş'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü etkinlikleri Hükümet Meydanı'nda düzenlenen törenle başladı. Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, belediye meclis üyeleri, muhtarlar, kurum müdürleri, gaziler, efeler ve vatandaşların katılımıyla gerçekleşen törende ilk olarak Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu.
Dikkat. Selam.
Ödemiş Belediye Bandosu eşliğinde saygı duruşu gerçekleştirilmesi ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Ödemiş'in kurtuluş coşkusunu yansıtmak amacıyla üç pare top atışı yapıldı. Top atışlarına ilçe genelinde çalınan sirenler eşlik etti. Kurtuluş Günü'nün anlam ve önemini belirten konuşmayı Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş yaptı.
Bugünleri bizlere armağan eden, özgürlüğümüzü ve huzurumuzu borçlu olduğumuz ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, silah arkadaşlarının, şehitlerimizin ve gazilerimizin anıları önünde bir kez daha saygıyla Ödemiş halkı adına eğiliyorum. Zaferi ancak inananlar ve kazananlar kutlar. Yaşasın Ödemiş, yaşasın İzmir, yaşasın Türkiye'miz. Saygılarımla.